Tavuk toprak seneme, altın kemer istiyor, duvalini seneme.
Başka söyle. Başka söyle başka.
Yaylanın çimenleri serin oluyor, serin ırgaladın gelini, öldürdün beni gelin.
Devam et.
Atma beni vurursun, kaygolların kurusun, saat 2'den geri arar beni bulursun.
O gabanla ilgili söyle, gabanla.
He?
Gaban, gaban.
Kaban senin ile daldan dala konalım, önümüze geleni kurşunla vuralım. Atma beni vurursun, kaygolların kurusun, saat 2'den geri arar beni bulursun.
Söyle daha söyle.
Daha söyle, daha söyle. Daha yeni başladık. Dur bakalım.
Omuzumdan aşağı saçlarından yürüyor, bekler çekir altında kız ocağın
Ha ben dedim.
Bir de alaşağı et desek buna.
körüyor.
Bir alaşağı et kalk.
He?
Alaşağı et.
Horan depiyormuşsun. Güzel bir horanın varmış senin. Picuğuna güzel bir horan depmişsin.
Oranma.
He he, horan depmişsin picuğuna.
Omuzumdan aşağı saçlarından yürüyor, bekler tekir altında kız ocağın körüyor. Tekir altında kuyu, ondan alırım suyu, yalnız düşekle de uyu sevdiğim uyu.
Bibi alaşağı nasıl yapılıyordu bir göster bana.
Söylüyor değil mi?
He?
Alaşağı.
Alaşağı alaşağı. Bu kızlar depemiyor alaşağı horanını.
Allah aşağı vur bizi, nenen duymasın bizi, yar nenen eline tayacağım 500'ü.
Neyi sayacağım 500'ü.
Heyecan bir.
Sayacağım 500'ü.
Bibi. Gel horon tepelim gel. Gel.
Bir dep bakalım. Ha bu kızlar bilmiyor. Ha bunlara bir göster horanı ya. Ha bunlara göster ha bu horan nasıl depiliyor. Ha bunlar bilmiyor bunu.
Gel.
Omuzundan aşağı
Gel.
Alaşağı de alaşağı.
saçlarını yürüyor.
Kaç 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 kaç.
Al aşağı, al aşağı.
Ben kalkamam.
Ben hacıyım.
Ha.
Defin oranınızı.
Öyle olmaz.
Siz depin bu söyle. Ya siz de depin. Bu da söylesin canım Allah Allah.
Omuzundan aşağı saçlarını yürüyor.
Peki nasıl yapılıyordu şimdi?
Bekle tekir altında kız kocağın körüyor.
Alaşağı'yı nasıl yapacağım alaşağı de bana.
Tekir altında kuyu, ondan alırım suyu, yalnız döşekle
Ay şimdi sen de bir.
O kalkmaz yine.
uyu sevdim.
Hop hop.
Kaban senin ile daldan dala konalım, önümüze gelenle kuşunu vuralım.
Kemençeyle coşuyordu.
Vuralım.
Atma beni vurursun, kaykolların kurusun, saat 2'den geri arar beni bulur.
Bunun nakarat kısmı bunu sürekli söylüyor.
Ne kadar tamam.
Daha söyleyemem, kafam ağrıyor.
Azellemiş şunu. Ha bu kıza göster. Horan ha bu omuzdan nasıl yapılıyor? Göster anlat ha buna horanı.
Hop hop hop.
Eski horan nasıl yapılıyor buna göster.
Allah aşağı vur bizi, nenen duymasın bizi, yarın neyin eline sayılacağı
Oran değil.
Sen tak da ondan sen parmağı.
500'ü.
Sen.
Sen depsene ne bakıp duruyorsun?
Böyle yapıyor.
Atma beni vurursun, vay kolların kurusun, saat 2'den geri arar beni bulursun.
Hop hop.
Omuzundan aşağı saçlarının yürüyor, bekle tekir altında kız kocağın körüyor.
Kriz geçireceğim. Gel horon tepelim, al aşağı edelim. Kaç daha.
Daha ben al aşağıdan.
Coştuğu zaman
Hadi hop hop.
Allah aşağı vur bizi, nenen duymasın bizi, gel eline sayacağım 500'ü.
Aa. Allah seni.
Altın kemeri söyle. Altın kemeri.
Ben de artık.
Altın kemer.
Evlenin çimeninde tavuk topla seneme, altın kemer istiyor, duvarını seneme.
Ha yaşa. Bir de kadırga ile ilgili söyle. Kadırga yayla.
He?
Kadırga ile ilgili söyle.
Kadırga kadırga geçtim senden bu sene, alırsam lazı yara gelirim gelecek sene.
Ha.
Kadırga dedikleri bir yamanın belinde andı sevdası kalsın kaldı belinde.
Başka?
He?
Başka söyle kadırga ile ilgili.
Sisleyin.
Haydi gidelim haydi bizim vatana kadar bırakamam peşimi ölüp bitene kadar.
Ölüp bitene kadar.
Allah razı olsun senden.
Burada çekim var bak.
Allah bayılsın beni, ben ayrı anadanım, yoktur beni kayıran, kayırsın yaradanım. Bir artık daha diyemem.
Tamam. Çok sağ ol. Allah uzun ömür versin sana.
Bir başka zaman da alaşağı.
He?
Allah sana uzun ömür versin. Başka zaman da alaşağı oranını çekerim.
Ulan sen de dursana, Allah uzun ömür versin diye.
Parçaladı Allah'ına, topladı kursağına, asılı gibi gitti yarım gavurdağına.
Baki dayı gel, çekim yapıyoruz.
Ya siz burada var ya, tarih var. Tarih. Siz farkında değilsiniz olayın. Hı. Devam et. Kabandan söyle.
Mesela her gün dinliyor.
Kabandan, kabandan.
Kaban senin ile daldan dala konalım, önümüze geleni kurşunla vuralım.
Ha, bir de kadırgadan söyle.
Hı?
Kadırgadan, kadırgadan, yayladan.
Kadırga geçtim senden bu sene, alırsam nazlı yara gelirim gelecesine.
Başka?
Kadırga dedikleri bir yamanın belinde, ancak sevdası kalsın kaldı gelin dilinde.
Heh.
Daha artık diyemem.
Daha diye.
Aklına gelmiyor mu daha başka bir şey?
Parçaladı, he?
Picu gelmiyor mu aklına? Picu'ndan sonra.
Parçaladı Allah'ına, topladı kursağına, asılı gibi gitti yarım gavurdağına. Gavurdağı göçleri, yakalım işleri, eski yere benzemez bu sevdalı işleri.
Ya, ha bu daha güzeldi. En güzel abiydi ha.
Ne dedi?
O durup durup geliyor aklına onun.
Haydi gidelim haydi bizim vatana kadar, bırakamam peşini ölüp bitene kadar. Atma beni vurursun, vaygoların vurursun, sağa dikildin geri arar beni bulursun.
Hoş geldin hele.
Ha devam et.
He?
Devam et, devam et.
Ettim ettim.
Bunlar Horan depemiyor ya. Bir de Horan depte bir göreyim Horan'da.
Gemi geliyor, gemi denizi yara yara alacağım kız seni başına vura vura.
Horon tepmezsin yalnız. Gel bak lan.
Başındaki cemberin damgaları solmasa ben işimi bilirdim, bu askerlik olmasa. Asker ettiler beni, kuram çıktı Yemen'e, sol taraftan vuruldum, aksın kanım çimene.
Görüyor musun? Çavuş neler var?
Ha bunlar yeni türkü ya. Acayip türküler ya.
Ha.
O çimen dediğin yere çimeni mi?
He?
Ha o dediğin aksın kanım çimeni dediğin yere türküsü mü?
Evlenin çimenleri serin oluyor, serin ırgaladın belini, öldürdün beni gelin. Ah kadırga kadırga geçtim senden bu sene, alırsam nazlı yara gelirim gelecek sene.
Ha. Ha o göçlerle ilgili söyle, göçlerle.
Kadırga dedi. He?
Göç, göç, yayla göçlerle ilgili söyle bu dekilerinde.
Lazım.
Ah kadırga kadırga geçtim senden bu sene, alırsam nazlı yara gelirim gelecek sene.
Koku geldi de.
Yoruldum.
Kadırganın belleri dönüm alıyor, dönüm alamazsın kız seni, hak olsun ona ölüm.
Ha.
Haydi gidelim haydi bizim de sana kadar bırakamam peşini ölüp bitene kadar.
Dönüp dolaşıp buna gelir.
Atma beni vurursun, vay kolların kurusun, sağa dikiden geri arar beni bulur.
Beni bulursun ha. Ha altın kemeri bir daha söyle ya.
Hı.
Altın kemeri bir daha söyle ha.
Eğlenin çimeninde tavuk topla seneme, altın kemer istedi duvalini seneme.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Kalkıp git artık.
Ben yaklarım, bana yaklarım Türkiye'yi.
Sağ ayakla sen Türk'ün o senin.
Eğlenin çimeninde elde tavuk topla seneme, altın kemer istiyor, duvalini seneme.
Öğren de kim yaktı sağ o Türkiye'yi, kim yaktı?
Şeyde geri
Ya söyle söyle, korkma söyle, daha bitti zaten eski işler.
yatak şey vardı,
Bir yatak
geri meclide horon da duruyorlardı.
Seda.
Horonun arasında söylediler.
Nerede defiler oranı?
Düğün vardı, düğün.
Ha, kim bilir kemençeci kimidi? Picu mu?
He?
Kemençeci Picu mudu?
Ki öğlenin çimenleri serin oluyor, serin ırgaladın gelini.
Cömertçe değil oturuyor.
Picu deyince hep aynı türkü söylüyor. Acaba Picu hep aynı türkü mü yakacak?
Bak seneme seneme kına yakmış eline, senem kalkmış gidiyor babasının evine de öyle.
O senem de sensin değil mi?
Babağa yakıyorlar
Kafana diye bir kelime.
Ha sağ ayakla babasının yanına gidiyor.
Az önce dedi ya kafana.
Haydi gidelim haydi bizim vatana kadar bırakamam peşini ölüp bitene kadar.
Horan depçe miyim horan?
Ben oran tepeme.
Kemençe getirsen defer misin kemençeci?
He.
Kemençeci getirsen defer misin?
Nasıl çaldı da dertliydi bak.
Kemençe çala çala aradı bileklerim, yavurun kızına geçmedi dileklerim. Kemençe gel böyle saat iki söyleyeyim, yoktur yarın burada nasıl gönül edeyim.
Ha, baba neler var yine ne oluyor?
Bak bak.
O daha söyleyemem, kafam ağrır.
Tamam. Seni öptüm, elini öptüm senin, tamam mı? Vallahi uzun ömürler versin.
Bunu uzundan açın.
Uzun uzun.
Gidelim haydi bizim vatana kadar bırakamam peşini ölüp bitene kadar. Fırat geldi kapıya ver ağzına istiyor, kadırgada kaldı ya hazır kaşmarı istiyor.
Niye türkü söyletiyor?
Bak gene dedi ne? Giderken senin arabada gördüm.
Evet, onlara hep söyledim ben.
Niye sallamadı?
Bana öyle kemençeye türkü söylediler.
Öyle mi?
He, öyle.
Düğünlerde. Ha, kim kemençeci kim oluyordu?
He.
Kemençeci kim idi? Yani kim geliyordu?
Ne bileyim, kemençeyi unutuyorum şimdi.
Pücü var mıydı? Pücü.
Çala çala ağrıdı bileklerim, gavurun kızına geçmedi dileklerim dedi. Ben de o türküleri hep söyledim.
Ha.
Haydi gidelim haydi bizim betona kadar bırakamam peşini ölüp bitene kadar dedim.
Ya.
Hani kim ister bir de.
Seni kim istedi de böyle bu kadar sevdalıydı sana ya?
Sevdalıyım sevdalı, acaba ölecek miyim, dünya gözleriyle yarı görecek miyim?
Bir de geleceğim o zaman.
Atma beni vurursun, baygolların vurursun, sağa giden yere arar beni bulur.
Tamam, seni kim istedi? Kim?
Hı?
Kim istedi seni de gitmedin gibi? Vermediler seni.
Herkes ister de ben de almadım.
Onun gözüne
Ya tamam da birisi sen istemiş de sen gitmemişsin. Öyle bir şey olmuş. Sen sevdalıymışsın birisine de.
Ya da şimdi benim evde kimsem yok ya, iki kardeşim var, ikisi de ufaktı benden.
Abdullah'ın Bekir'i de
Onları bırakıp da kocaya gitmedim.
Ya sen sevdalıymışsın sen.
He?
Sen sevdalıymışsın de ona vermemişler seni. Kim o?
Yok, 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 benim sevdam yok.
Sen sorun Abdullah'ın Bekir'i.
Ben kimseye sevdalık etmedim.
Etmedin mi?
Abdullah'ın Bekir'i.
Abdullah'ın Bekir'i tanıyor musun? Abdullah'ın Bekir'i.
Ablanın belki sevdalıydı, bana
O mu sevdalıydı sana?
Hı?
O mu sevdalıydı?
O sevdalıydı.
Ona türkün yok mu hiç? Ona türkü yakmadın mı hiç?
Devlenin çimenleri, toprak seneme, altın kemer istiyor, duvarını senemidir.
O türküyü oradan mı yaktın?
Hı?
O türkü oradan mı geliyor?
Ha, onu yakardı çıkıyor.
Ha.
Bibi, seni kim kaçırmıştı? Kim kaçırdı seni?
He?
Seni kaçırmışlar, çekmişler.
Beni kim kaçırdı?
Ha. Anlat.
Kaçmadım. Ben kaçmadım oraya ki.
Tamam geliyor.
Seni çekmişler böyle.
Hayır.
Ya seni kaçırmışlar. Seni kim kaçırdı?
Yok, kaçırmadılar beni. Ben hiç kocaya gitmedim.
Urgancığım ne diyor lan?
Ya Urgancıgül'den birisi kaçırmış seni kim kaçırdıydı?
Kaçırmaya uğraştılar beni de. Yollarımı hep adam girdi, şey etti, kapıya çıkmadım.
Tüfeğle atçaslar uşak yolluyorsun.
Yok. Allah bayırsın beni, ben ayrı adamım yoktur, beni kayıran kayırsın, yaradanım dedim. Ben de türküyü şöyle dururdum içeride.
Ha iyi.
Onlar kapılarda, buran kapımıza vururdu.
Türküsü.
Ben de içeride türkü şöyle dururdum.
Hiç sevdan olmadı mı senin?
He?
Hiç sevdalanmadın mı sen? Hiç sevdalandığın birisi olmadı mı?
Benim mi?
Ha sen hiç sevdalanmadın birisine.
Ben hiç kimseye kocaya gitmedim.
Ya kocaya gitmeyin de sevdalanmadan mı sevdalanmadın?
Sevdalı ama almadım.
Ha. Kim idi? Kim o? Kime sevdalandın?
Sevdalı olan mı?
Ha.
Hepsi de sevdalıydı. Ben de
Ya hepsi sana sevdaydı. Sen kimin o gözüne geldi? Kim hoşuna gidiyor senin?
Beşir'in Ali vardı, Aslan'ın Beşir vardı, ondan geri Kukulu Beşir vardı.
Ha. Sen bunlar hep sevdalı mıydın?
Hep
Hep bekilere mi sevdalı?
Hep bana sevdalıydı.
Sen kime sevdalıydın sen?
Ben sevdalı etmedim. Ben onları
Etmiştir etmiş.
Ya birisi hoşuna gitmişti. Hiçbir tanesi hoşuna gitmedi mi?
he.
Birisi hoşuna gitmedi mi?
Ben hiç gitmedim oraya.
Heveslemedim de.
Heveslenmedin mi? Hiçbirine heveslenmedin mi?
Nasıl yani biliyor musun?
Heh.
İki kardeşim vardı, ufayacak gene benden.
Tamam da sen hiç heveslenmedin mi birisine?
Onları bırakıp da kocaya gittim.
Hiç birisine heveslenmedin mi? Gözüne gözüne kestirdin mi hiçbirini?
Yok, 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 hiçbir şey.
Böyle o hacı yapar mı?
Aynen. Eskiden öyle oldu.
Onlar bana türkü yaptı durdu. Ben de onlara hep kulak asmadım. Os edeceğim bunlara.
Abdullah'ın kim dedin? Asiye'nin Bekir.
Aslanım ben.
Hugulu'nun Bekir.
He.
Öteki?
Öteki de Bacık Mehmet.
Bacık Mehmet. <laughs>
Ya bu Mehmet'in oğlu diyor herhalde. Bak,
Yok büyük.
Yaylanın
büyük balık Mehmet'in diyor.
Büyük bir.
içinde tavuk topla seneme altın kemer istiyor, duvalini senemi derler.
Duvar, duvar.